Yeni başlayanlar ya da kasılma eğitimi olmayanlar için efsane bir farm yöntemi olan enerji parçasını anlatacağım bugün. Çok küçük bir maliyetle yapılan bu farm çarı dizmenizde ciddi kolaylık sağlar. Peki nasıl yapılıyor? İlk başta silahçıdan otuz altı level'lık bıçaklar alıyoruz. Çünkü çok alabiliyoruz, az yer kaplıyor. Böyle iki envanteri doldurdum ben gösterebilmek için. Ee, şu şekilde yapıyoruz. Silahı alıyoruz. Simyacının üzerine götürüyoruz. Daha sonra evet diyoruz ve enerji kristali, enerji parçası geliyor. Daha sonra bu arada enerji parçası da enerji kristaline dönüştürülerek daha da fazla gelir elde edilebiliyor. Şu şekilde ben ilk sayfayı hemen yapayım.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Sonuncuyu da bu şekilde dönüştürdüm. Gördüğünüz gibi iki yüz taneye yakın çıktı. Ee, arka sayfadayken bir tane vardı. Ee, yüz yetmiş dört olmuş. Yani iki yüze yaklaşmış. Şu an iki yüz tanesi de yirmi M'e yakın bir para ediyor. Ee, yaklaşık, e, yedi sekiz dakikada yirmi M'e denk geliyor. Pardon. Yaklaşık beş dakikada, e, yirmi M'e denk geliyor. E, bu da on dakikada kırk M. E, bir saatte de yaklaşık olarak, e, kaç oluyor? iki nokta dört won'a denk geliyor. Yani iki won'a yakın bir para oluyor. Yani gördüğünüz gibi çok düşük bir maliyetle, neredeyse maliyet yok yani. E, yaklaşık iki won para kasabiliyorsunuz saatlik. Ve eliniz hızlıysa daha da hızlı kasabilirsiniz. Tabii ben biraz yavaş yaptım. Ee, daha sonradan ancak sizler hızlı yaparak çok daha seri gelir elde edebilirsiniz tabii. Şimdi enerji, enerji kristaline dönüştürmeyi de göstereyim hemen. Onu da simyacından yapıyoruz. Onun için otuz adet enerji parçası lazım. Simyacıya tıklıyoruz. Enerji kristali üret seçeneğine tıklıyoruz. Ee, enerji kristali üretmek için otuz enerji parçasına ihtiyacım var diyor. Bizde de var. Güzel diyor. Getirdin diyor. Elbette diyoruz. Başarısızdı dedi. Bu sefer başaramadı. Bir daha deneyeyim.
Bu başarılı. Gördüğünüz gibi enerji kristali bu şekilde üretiliyor. Videonun da sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi oyunlar dilerim.
Don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough, wanna hate this, I'll always show up.